Yani biz dönene kadar anneannenizi hiçbir şekilde üzmeyeceksiniz çocuklar, anlaşıldı mı?
Tamam ama keşke bizim de babaannemiz kalsaydı.
Kızım nasıl kalabilir? O şimdi şu anda çok uzakta.
Peki ne zaman döneceksiniz baba?
İşim biter bitmez geleceğiz.
Umur amca da gelecek mi bu iş toplantısına?
O gelmeyecek. O şirketin başında bekleyecek.
Acaba anneannem gelirken Taci'yi de getirir mi? O gelsin de anneannem gelmesin. Şimdi sinir eder bize.
Şşş, ne kadar ayıp Ceren. Nasıl konuşuyorsun öyle?
Vallahi bana göre hava hoş. Tuğçe ile ben büyük olduğumuz için anneannem bize iyi davranıyor.
Abi bak şımarıklık yapma. Kızarsam seni Mustafa Sandal değil Ankaralı Turgut'a çeviririm ona göre.
Ha işte geldiler.
Annem çocuklarla kalmayı kabul etti hayatım. Hadi biz bir an önce çıkalım. Çocuklar anneannenizi üzmeyin, tamam mı? Canım hoşça kalın.
Hadi.
Anneciğim çok teşekkür ederim.
Teşekkürler anne.
Bu çocukların ne yemek sevdiğini bilen bir peri varsa söylesin.
Köfteyle patates abla.
Tatlılardan ne var? Ay yani tatlı olarak ne severler?
Krem şokola.
Çok kolay. Bildiğim yemekler. Sihirle 2 saniyede yaparım. Çekil.
Of ya, açlıktan öleceğim. Zayıfladım.
Dua edelim de sevmediğimiz bir yemek yapmasın.
Benim sevmediğim yemek yok ki.
Yapmaz, merak etmeyin. Eğer beğenmezseniz yenisini yapar.
Benim sabrım kalmadı. Pişsin pişmesin yemeğimi alıp geleceğim.
Sakın abi.
Niyeymiş?
Anneannem yemek pişirirken kimsenin ayak altında dolaşmasını sevmez. Yoksa yemek vermez. Doğru vallahi. Vermez vermez. Ne de olsa huysuz.
Evet.
Wow!
Wow! Köfte!
Patates!
Hem de krem şokella.
Anneanne, Betüş mü söyledi bu yemekleri sevdiğimize?
Yo niye söylesin, ben bilmiyor muyum sanki? 2 tane çocuk büyüttüm ben. No, sevdiniz mi?
Bayıldık!
Hadi sofraya. Al bakayım.
Eline sağlık anneanne.
Sahiden de çok güzel olmuş.
Afiyet olsun. Hadi bakalım şimdi derhal yukarı. Elinizi ağzınızı yıkayacaksınız sırayla.
Önce ben.
İyi tamam.
Betüş, Betüş. Ha, yavaş konuş. Betüş yok, çocuklar uyanacak.
Aa, Dudu, senin ne işin var orada ayol?
Aşağı gel, anlatırım.
Tamam, geliyorum.
Betüş'ün kayınvalidesi hastalanmış, onu ziyarete gitti.
Sorma şekerim, biliyorum. Nasılmış durumu?
Zatürre olmuş ama sen ona sihirlerini kullanabilirsin demişsin.
Evet, fanilerin kaderini değiştiremeyiz ama iyileşme ihtimali olan hastalıklarda onlara sihirle şifa verebilirsin dedim.
Betüş kayınvalidesini çok sever bilirsin. Onu iyileştirmek için bütün sihir yeteneklerini kullanacaktır.
Ama ne yapsın hayatım, o da ana yarısı sayılır. Sen ne yapıyorsun buralarda söyle bakayım.
Aman dadı mıyım dudu muyum belli değil. İşte çocuklara bakıyorum.
Hadi hadi numara yapma. Demin sizi gördüm. Birbirinize sarılmış mutlu mutlu mışıl mışıl uyuyordunuz.
Anlaşmaya çalışıyorum.
Dudu, sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Yani bazen çekilmez oluyorsun ama biliyor musun anneannelik sana çok yakıştı.
<laughs> Sağ ol.
Eda ne yapıyor? Nerede o şimdi?
Bugün Betüş'ün kafesine gidecekti Suzan'a yardım etmek için. Daha erken gitmemiştir, evdedir. Uğrasana.
Giderim giderim bakarım şimdi. Bana bak, fanilikten sıkılmaya başladı mı?
Bence sıkılmaya başladı, hem de fena halde. Ama bilirsin o da anası gibidir, inatçı. Sözünden dönmez.
Bilirim bilirim. Neyse ben bir gidip bakayım. Bay bay.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.